Mustafa Kemal'den Atatürk'e. Dehalar bir yıldırıma benzer. Bir yıldırımı nasıl anlatabilirsiniz? Sadece ismi belli olan bir tümenden devlet başkanlığına. Mustafa Kemal'in ağzından ilk gün. Sırlar Dünyası Çanakkale başlıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Mustafa Kemal'in Çanakkale macerasına Neverşkovski'nin dehalar bir yıldırıma benzer. Bir yıldırımı nasıl anlatabilirsiniz sözünden sonra Çanakkale'ye atanma sürecine başlayıp ileriki videolarımızda da savaştaki önemli günlerini o tarihlerde sunmaya çalışacağım. Enver Paşa Sarıkamış faciasından İstanbul'a dönerken yirmi Ocak bin dokuz yüz on beşte çektiği bir telgrafla Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na tayin edilir. Kendisiyle görüşen Mustafa Kemal Genelkurmay karargahında Enver Paşa'ya beni numarası on dokuz olan tümenin komutanlığına tayin etmek lütfunu gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Bu tümen hangi orduda veya kolorduda bulunuyor diye sorunca Enver Paşa'nın kendisine herhalde Genelkurmay'dan daha kesin bilgi edinebilirsiniz sözü üzerine o Genelkurmay odalarını dolaşırken birisi Liman von Sanders'in ordusuna sormasını söyler. Fakat Kurmay Başkanı bizim ordumuzda böyle bir tümen yok. Ama Gelibolu'daki üçüncü Kolordu böyle bir birlik kurmayı tasarlamıştı. Oraya giderseniz gerekli bilgiyi alabilirsiniz deyince Mustafa Kemal iki Şubat bin dokuz yüz on beşte Tekirdağ'da ismi olup cismi olmayan on dokuzuncu Tümen Komutanlığı görevine başlar. İlk işi Tekirdağ taraflarındaki gönüllü çocukları tümeninde toplayıp hemen eğitimlerine başlamak ve yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on beşte tümeni Eceabat, Maydos'a nakledilinceye kadar onların eğitimiyle uğraşmaktır. yirmi üç Mart günü Arıburnu kıyılarını da içine alan bölgenin komutanlığını üstlenir.
Liman Paşa'nın planları doğrultusunda on dokuzuncu Tümen Karargahı Kilya yani Bigalı köyüne alınarak ordu ihtiyatını teşkil eder. Yani on dokuzuncu Tümen ordu komutanının emriyle kullanılabilecektir. Böylece kırk sekiz gün kaldığı Maydos'tan, Eceabat'tan birliği Bigalı köyüne nakledilir. dokuz günlük Bigalı köyü macerasından sonra yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahını şimdi onun ağzından dinleyelim. İşte o günlerin birinde yirmi beş Nisan sabahı idi ki Arıburnu'nda bir hadise cereyan etmekte olduğu işitilen gemi toplarının sesinden anlaşılmıştı. Bu sıradaydı ki üçüncü Kolordu Komutanı Esat Paşa Hazretleri ile Gelibolu'dan telefonla görüşülmüştü. Esat Paşa henüz olayların durumu hakkında açık bir bilgi edinememiş olduğunu bildirmiştir. Sabahleyin altı buçukta idi. Halil Sami Bey'den aldığım dokuzuncu Tümen Komutanı Halil Sami Bey, aldığım bir raporla düşmanın Arıburnu sırtlarına çıktığı anlaşılıyor ve buna karşı benden bir taburu çıkartma yapan düşmana göndermemi istiyordu. Gerek bu rapordan, gerek Maltepe'de yaptığım özel gözlemlerim neticesinde bende peyda olan kesin netice, düşmanın Kabatepe civarında mühim kuvvetle karaya çıkma teşebbüsü. Demek ki öteden beri söylemek istediğim gibi düşünülen oluyordu. Bundan dolayı bu işin içinden bir taburla çıkmanın mümkün olamayacağını herhalde evvelce düşündüğüm gibi bütün tümenimle düşmandan çekinmeden üzerine gitmeyi takdir ediyordum. Artık hiçbir şeyi beklemeye lüzum görmeyerek karargahımın bulunduğu Bigalı köyünde konaklayan birinci Piyade Alayı ile Dağ Bataryası'nın derhal harekete geçmek üzere hazır bulundurulmalarını, kumandanlarının da hemen emir almak üzere yanıma gelmelerini bildirdim. Yolda giderken kumandalara olsun, sertabibe olsun lüzumlu bilgileri izah ediyordum. Takip ettiğimiz dereden bizi Kocaçimen'e ulaştıracak bir yol olmadığından Kocaçimen'e varmak için atlamaya mecbur olduğumuz sahada pek ziyade fundalı, geçit vermeyen kayalıklı derelerle doluydu. Bir yolunu bulup birlikleri göndermeye yardımcı olması için topçu taburu kumandanını görevlendirdim. Bu zat kayboldu.
Ondan sonra batarya komutanını görevlendirdim. Bu da başını alıp Koca Çimen tepesine kadar gitmiş, onun da yardımından istifade edilemedi. Bizzat yol bulmak ve müfrezeyi oradan göndermek suretiyle Koca Çimen tepesine gelebildik. Şimdi Koca Çimen tepesini gözlerinizin önüne getiriniz. Koca Çimen yarımadanın en yüksek tepesi. Fakat Arıburnu noktası görüşümüzün ölü noktası içinde kaldığından buradan görülmüyordu. Orada denizde bulunan gemilerden ve zırhlılardan başka hiçbir şey görmedim. Düşmanın karaya çıkmış piyadesinin henüz oradan uzak olduğunu anladım. Askerler o zor araziyi güçlükle geçebilmesi yüzünden yorulmuş ve yürüyüş derinliği pek ziyade derinleşmişti. Alay ve batarya kumandanına eratı tamamen toplayıp küçük bir istirahat vermelerini söyledim. Denizden uzak olarak on dakika kadar istirahat edecekler, sonra beni takip edeceklerdi. Orada bir aptal geçidi vardır. Ben o aptal geçidinden Conk Bayırı'na gidecektim. Yanımda yaverim, emir subayım ve sertabip ile oralarda tekrar bulduğumuz dümen dağ topçu kumandanı olduğu halde evvela atlı olarak yürümeye teşebbüs ettik. Fakat arazi müsait değildi. Hayvanları bıraktık, yaya olarak Conk Bayırı'na vardık. İşte şimdi Mustafa Kemal'in doğuşu bundan sonra. Hadisenin bundan sonrasını Sırlar Dünyası Çanakkale'nin dördüncü bölümünden izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı lütfen lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.